Hey aslan, uyansana. Ne kadar havalıyım baksana. Sabah iyice uyanmak için hemen suya girmelisin. Tembel teneke seni. Nasıl? Uyandın değil mi?
Of, hala uyanamadım. En iyisi yüzümü yıkayayım. Sular kesilmiş galiba. Olsun, damlalar yeter bana.
Sabah sporumu hallettim. Şimdi sebze suyumu içeyim.
Hapşu! Kardeşimin yüzü sucuk doldu.
Hemen ambulansı çağıralım. Hastaları hastaneye yollayalım. İşte hastamız burada.
Hey, bıraksana peşimi ya.
Şimdi bir tedavi uygulayacağız. Seni sırayla sulara sokacağız. Hepsi farklı sıcaklıkta. Ama hepsine girmelisin sırayla. Hadi bakalım, başla. Nefesini tutmayı unutma.
Hey, bu çok eğlenceli.
Nasıl? İyi hissediyorsun değil mi?
Oh be, üşümem geçti. Ben de yüzebilirim şimdi. Bakar mısın doktor amca? Bizi bırakır mısın su parkına? Hadi kardeş, kaydırağa. Şimdi yüzme zamanı. Merhaba Yunus balığı. Çok havalı, baksana. Hadi biz de atlayalım suya. Küçük Yunus su sıçrattı. Aslanın telefonu elinden fırladı.
Olamaz. Telefonum gitti.
Üzülme, bulurum onu şimdi. Havuzu güzelce tarayalım. Telefon neredeymiş bakalım. Şimdi suya atlayalım. Telefonu bulup çıkartalım. İşte buldum onu.
Ben de tarayacağım havuzu. Hey, bu da ne böyle? Yavru aslan tehlikede. Tehlike ikiye katlandı. Yavru aslan, çık yukarı. Hey, arkana baksana. Poponu ısırmışlar galiba.
Sizi yaramaz köpek balıkları. Nasıl atlatabilirim onları? Ah tabii ya. Süper bir fikir geldi aklıma. Tavukları ayağıma bağlayayım. Sonra da havuza atlayayım. Artık onlardan yüksekteyim. Rahat rahat ilerleyebilirim. Hey, ne oluyor ya? Niye düşüyorum aşağıya? Onlar tavukları yerken telefonu hemen kapayım ben. Karınları doymuş galiba. İşte telefonum burada. Popom yine ısırıldı galiba.
Of, fare bırakmıyor peşimi.
Buzdolabı, yakalayacağım seni.
Ondan nasıl kurtulacağım? Posta kutusuna saklanayım.
Nereye kayboldu buzdolabı? Kesin bir yere saklandı.
Lütfen yardım edin. Evinizde saklanmama izin verin.
Ne pis kokuyorsun be. Böyle giremezsin evime.
Açın kapıyı lütfen. Kurtarın beni fareden.
Biri kapıyı çalıyor. Hem de çok pis kokuyor. Mandal taktım burnuma. Hadi gel, kapıda kalma. Seni bir duşa sokalım ve güzelce yıkayalım. Deterjanı da unutmayalım. Pis kokulardan kurtulalım. Suyla da durulayınca parlayıverdi bir anda.
Bayılıyorum temiz olmaya. Bir sürprizim var sana. İçime girince yiyecekler birden çoğalıp büyürler.
Çok havalı bu ya. Muzu da çoğaltsana. Baksana şu kaseye. Meyveler dolmuş içine.
Polis bey, işte burada. Buzdolabımı verin bana.
Ama fotoğraftakine benzemiyor ki. Bu sizin değil belli ki. Hey, rahat bırak buzdolabını. Çabuk terk et burayı.
Oley, özgürsün sonunda. Bugün alışveriş yapıyorum. En sevdiğim şeyleri alıyorum.
Yavru aslan, baksana. Beni de arabana atsana.
Hayır, ben turşu sevmiyorum.
Bana ne? Ben de geliyorum.
Bela mısın sen ya? Hadi dön bakalım rafına.
Of, kimse istemiyor beni.
Hiç sevmem sebzeleri. Meyvelere ise bayılırım. Bari birkaç tane alayım.
Bizi istemiyor kimse. Çürüyeceğiz böyle giderse. Lütfen bizi bırakma. Bizi de koy arabana.
Arkadaşlar, gelin buraya. Bir fikir geldi aklıma. Güçlerimizi birleştirelim ve süper turşuya dönüşelim.
Hey, baksana şu turşuya.
Onu almalıyım mutlaka.
Onu önce ben gördüm.
Hayır, önce ben gördüm.
Halat çekme yarışı başlıyor. Kazanan süper turşuyu kapıyor. Galiba kazanamadı kimse. O halde turşu yok size.
Hadi aslan, kalk ayağa.
Turşu nereye gitti acaba?
Bak işte orada.
Of, kaptırdık turşuyu ya.
Benim kaslarım çok iri. Tek başına yenerim hepinizi. Bir elimi bıraksam bile yenerim sizi yine de.
Bu ne kuvvet böyle? Ama jipi yenemez bence.
Nasıl yapsam acaba? Kancayı bağlayabilirim halata. Hızlı olmalıyım. Kancayı güzelce bağlamalıyım. Şimdi gaza basalım. Jipi yenebilecek mi bakalım?
Güçleniverdiler bir anda.
Biz de katılmalıyız yarışmaya. Nesiniz be siz böyle? Jipi bile çekiyorlar elleriyle. Asla pes etmeyeceğim. Tam gazla hepinizi yeneceğim. Eyvah! Kanca kırıldı. Jip daha fazla dayanamadı.
Güçlü olmak istiyorsanız
Düzenli spor yapmalısınız. Kim uğraşacak ya sporla? Hadi gidelim baba. Aa, sporcu besini. Ben de kaslı olabilirim belki. Sporcu besinini yiyince kaslarım başladı şişmeye. Anne, baba, yiyin siz de. Kazanma sırası şimdi bizde. Gelin bakalım buraya. Bu sefer kazanacağız mutlaka. Hey, ne oluyor kaslarımıza? Sahte kas işe yaramıyormuş ya.
Başlıyor pijama partisi. Hey, bıraksana peşimizi. Hadi bakalım dışarı. Erkeklere yasak burası. Yastık savaşı başlasın. Eğlence hiç durmasın.
Nasıl gireceğim içeri? Tabii, anneme dönüşeyim bari. Annemin kıyafetlerini giyeyim ve onları ziyaret edeyim.
Kim geldi ki acaba? Anne, ne yapıyorsun burada? Çocuklar merhaba. Bir gariplik var burada. Seni pis aslan seni. Asla kandıramazsın bizi.
Of, nasıl gireceğim içeri? Aklıma bir fikir geldi. Kızlar bayılır peluş ayıya. Bir tane vardı benim odamda. İçini iyice boşaltalım ve yavru aslanla dolduralım.
Kızlar şuna baksanıza. Peluş ayı buldum kapıda. O benim olacak. Ben buldum, benim olacak. Hey, bu da ne böyle? Aslan kandırmış bizi yine. Aslandan kurtulduk sonunda. Hey, böcek mi var orada? İmdat, kurtarın bizi. Yok mu bizi kurtaracak biri?
Merak etmeyin, yanınızdayım. Bakın, böceği yakaladım. Ay, çok açım şu anda. Bir sosisli versene bana. Bir köpek, bir de kedi. Acaba ne istiyorlar ki?
Biz kimsesiz hayvanlarız. Miau.
Yardım et bu zavallılara.
Biraz yemek koy kaplarımıza.
Sosisli mi veremem asla. Ben ne yiyeceğim sonra? En iyisi eve gideyim. Giderken de jelibon yiyeyim. Eyvah, düşürmüşüm anahtarımı. Nasıl açacağım kapıyı? Of ya, kapıda kaldım. Üstüne bir de ıslandım.
Hey aslan, ıslanma orada. Evimizde yer var sana da. Aslanın kokusunu alınca anahtarını buluverdim anında.
Oley, köpek buldu anahtarı. Sonunda açtım kapıyı. Onlar yardım ettiler bana. Bırakamam onları orada. Artık burada üşümezsiniz. Bu mamaları da yiyebilirsiniz.
Yağmur şimşek korkutamaz bizi. Çok sevdik yeni evimizi.
Çok meyve suyu içince çişim geldi gece gece. Hıp hızlı koşarken tuvalete bir canavar çıktı önüme. Saklanayım yorgan altına. Yakalayamaz beni burada. Tuvalete nasıl gideceğim? Şövalye kıyafetimi giyeyim. Canavar karşıma çıkarsa yeneceğim onu silahımla. Al sana, al sana, al sana. Oley, geçtim onu sonunda. Amanın, ne oluyor ya? Başka bir canavar daha. Hemen buradan kaçmalıyım. Canavara yakalanmamalıyım. Anne, canavar var ileride. Gidemiyorum ben tuvalete. O bir canavar değil ki. İşte bak, bitkinin gölgesi. Aa, ne şapşalım ya. Gerek yokmuş hiç korkmaya. E peki ya ikincisi? Bu da ağacın gölgesi. Tüm canavarları yendim. Artık tuvalete gidebilirim.